Selamünaleyküm. Evet, yeni bir e, uygulama tanıtacağım. Gram Free, Telegram'ın bir uygulaması. Bunda günlüklerimiz var. Free yapıyoruz. Saatte bir kere. E, tabii yirmi dört saatte yirmi dört tane değil, yedi sekiz tane yaptığında doluyor. Bundan sonra dashboard'dan bilgilere bakabiliriz. dört yüz dört rol yapmışım. dokuz referans sağlamışım. yirmi dört smart contract yapmışım. Ondan sonra hocam iki yüz yirmi sekiz nokta iki gram birikmiş. iki nokta on bir dolar çarpı dört yüz elli altı dolar falan yapıyor. Ee, bu beş yüze ulaşınca çekebiliyoruz. Kredi kartına ya da Bitcoin hesabına. Videolarımız var. Günlük düşen, onları izliyorsun. Video yükleyebiliyorsun YouTube kanalından. Smart Contract var. Bunda giriş yapıyorsun. Bu iki, bir, en düşük bir gram falan veriyor. Yani şimdilik bu kadar.